Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karantina günden e, bir şeyler yapacağız.
Geride kalırken Gökhan'ın attığı gol ve
Yani don bisküvili bir pasta yapacağız. Hadi o zaman e, malzemelerimizi tanıtayım sizlere.
bir sıfırlık üstünlük.
Malzemelerimiz bisküvi, muz, kivi, çilek, mandalina bir de.
Sporlar seviniyor. Ersin Aşılanan görüntüde.
E, burada bir e, ilk önce yapmamız gereken şeyler arkadaşlar.
Skor bir sıfır. İşte Arif.
Yapmamız gereken şeyler. E, burada bir e, krem şanti yaptık.
Çağrı yaptı. Araya giren
E, krem şanti yapmak için bir bardak süt ve krem şantiyi e, çırpacağız.
oluyor.
Biraz çırpın ki katı hale gelsin. Bakın şöyle bir katı hale gelmesi lazım.
Pas hatası yapıyor.
Şöyle katı hale gelmesi lazım.
Savunmayı dengesiz yakalayan
Daha sonra e, meyvelerimizi güzelce kesip bisküvilerimizi e, şey yapacağız.
Gökhan Karadeniz'in golü. Skor bir sıfır.
Kıracağız ve daha sonra da buzdolabında isterseniz iki saat, isterseniz yani en az iki saat boyunca durduracaksınız.
Gökhan Karadeniz'in peşinde. Spordan geldi. Topu yolladı.
İsterseniz, isterseniz isteğe bağlı fazla da durdurabilirsiniz. Ben o zaman sizlerle birlikte hemen meyvelerimizi kesmeye başlayayım.
Şimdi Serkan.
Bıçak alıp gelelim. Evet arkadaşlar, bıçağımızı da aldık. Şimdi muzlarımızı güzelce doğrayalım.
Yüksek temaslı bir oyun. İkili mücadeleler fazla. Faullerin sayısı da fazla. Bu bölüme kadar Bentley serbest vuruşu kullanacak. Şimdi beraberlik arıyor Ümraniyespor.
Evet, doğradık.
İşaret gelmek üzere.
Şöyle gördüğünüz gibi şunu biraz kenara çekeyim.
Kenarda oyuncular.
Ve diğer muzumuzu doğrayalım.
Neler de var iki takım futbolcuları arasında. Bundan dolayı uyarıda bulundu düdük etkisinde Ramazan Kılıç.
İnce ince, çok da ince olmayan, çok da kalın olmayan bir muz doğrayalım.
Düdük çaldı, işaret geldi. Bentley orta, Batuhan yükseldi. Savunma kapanıyor. Uzaklaştırılan top Bentley.
Evet, doğradık muzlarımızı. Bir kenara koyalım.
Sağ kanada doğru Denizhan kontrolü
Şimdi ben aman diyorum. Evet, çileklerimizi doğrayalım şimdi.
çalımı atamadı, sıyrılamadı.
Şu kaplarını şuradan alalım şeylerini ki hani yeşillik.
Devamında faul yapıyor. Serbest vuruşu kullanacak Yılport Samsunspor.
Evet, doğradık. Şimdi bundan şimdi çilekler küçük olduğu için fazla doğrayacağız.
Hızlı oyun. Burak yerde kaldı. Denizhan'ın faulüyle ve sağlık görevlileri oyun alanında şimdi. Az önce sürpriz bir gol izledik. on altıncı dakika geride kalırken Gökhan takımını bir sıfır öne geçirdi.
Bir tane daha.
Ümraniyespor rakip yarı alana geçmeye çalışırken, hazırlık pasları yaparken Batuhan baskı altında pası hatalı gönderdi.
Evet, doğradık. Biraz daha doğrayalım.
Gökhan araya girdi, affetmedi. Takımını bir sıfırlık üstünlüğe taşıdı.
Şu sıralarda lider Giresunspor'da Menemenspor'la karşılaşıyor deplasmanda.
Evet, doğradık. Şimdi çok doğrayalım ki,
Trabzonspor Adana Demirspor maçı var bugün on dokuzda da Bursaspor Altınordu karşılaşacak.
ama o kadar da çok değil. Çünkü küçük olduğu için fazla doğramak gerekiyor.
Profesör birinci Lig'de büyük heyecan devam ediyor.
Muz kivi gibi değil.
on dokuzuncu hafta mücadeleleri oynanıyor.
İsterseniz siz mandalinaları da e, içine katabilirsiniz.
Ve ekranlarında
Ben üstüne koyacağım.
bu önemli maçların heyecanını yine sizlerle birlikte yaşamayı sürdürüyoruz.
Eğer isterseniz de sos yapabilirsiniz. Çileklidir, çikolatalıdır.
Şu anda Samsunspor otuz dokuz puanla üçüncü, Ümraniyespor yirmi puanla on ikinci sırada, Giresunspor otuz sekiz puanla zirvede, İstanbulspor otuz yedi puanla ikinci sırada yer alıyor değerli futbol severler.
Ben çikolatalı sos da yapacağım. Ama buzluktan çıkarttıktan sonra. Evet. Sonra bunları küp şeklinde doğrayacağız.
Mani'den önce müdahale taç.
Küçük küçük olsun.
Mırzayeviç taçı kullanacak, daha geriden dedi maçın hakemi. Atış kullanıldı. Batuhan, Mırzayeviç, Kerim Mani ileride.
Çok tatlılar.
Mani kontrol etti topu. Destek geldi Mırzayeviç'ten.
Evet. Şunu da alalım.
C C Mırzayeviç mücadelesi.
Bu arada dikkat edelim ki elimizi kesmeyelim.
Topu Kerim Belediyespor Ümraniyespor önünde bir sıfırlık üstünlüğü kuruyor.
Şöyle kenara çekelim. İnşallah istediğiniz gibi bir pasta çıkar karşınıza.
Ümraniye Belediyesi Şehir Stadyumunda iyi bir zeminde oynanıyor maç. Zaman zaman rüzgar şiddetini arttırabiliyor. Açık güneşli bir hava ama serin bir hava İstanbul'da.
Hmm.
Nadir yerde kaldı, oyun sürüyor.
Doğradık. Bir iki tane daha doğrayalım, bitsin.
Faul beklentisi vardı. Bentley. Ercan top istiyor. Ahmet Canbaz, Ercan. Pası aktaramadı ikinci pozisyonda Ercan. C C.
Evet, son daha bir tane daha doğrayalım.
Faul.
Sonra küp küp şeklinde yapalım.
Blumaç faul yaptı.
Şimdi küp şeklinde dediysem şöyle bir tane çileğimizi şöyle ya ortadan böyle şey kesin ki küçük küçük olsun. Ama o kadar da küçük değil.
Şimdi serbest vuruşu kullandı Savicevic. Tekrar Savicevic.
Ben o zaman bunların hepsini küp küp yapıp geliyorum.
C C geriye döndü.
Evet arkadaşlar, ben şimdi başladım. E, muzlarımı küp küp doğradım. İsterseniz siz de yapamam, yapmayabilirsiniz.
Senin kahveni getirmedim.
Ben isteğime göre yaptım.
Sen kendin getireceğim diye. Bak burada.
E, çi, e, çivi diyorum, çileğimi de aynı şekilde küp küp
Amine de.
Tamam, getirebilirsin.
yaptım. E, şimdi kivilerime geçiyorum.
Bakalım taşıyabilecek misin kahveni? Dökecek misin?
Şöyle kivilerden.
Bir vuruş oyun alanına geçiyor taç.
Güzelce şöyle doğrayalım ve daha sonra küp küp doğrayacağız.
Ümraniyespor
Şöyle sizin yanınıza şöyle şöyle yapalım.
bir hayli zorlanıyor. Orta alanı organize olmakta zorlanıyor.
Hı hı. Aha.
Hmm.
Hı.
Evet. Hı hı, tamam.
Uzun mesafeli taç.
Şundan doğrayalım. Bunları şimdi ayırayım.
Başında bulmuştu Denizhan.
Bir dakika, hemen küp küp doğrayalım şunları.
Batuhan bıraktı.
Çok küçük yapmayacağım ben bunları.
Bentley yerde faul.
Şu kadar boyutta yeter yani. Pasta dilimi gibi.
Serbest vuruş Ümraniyespor'un.
Küçük pasta dilimi. Şöyle bakın. Şu kadar.
Hı.
Yeter bence diye düşünüyorum.
Vrsajevic kullandı. Serkan. Ali. Geriye gelmedi. Yalçın uzaklaştırdı.
Evet.
Şimdi bir şans Nadir.
Yapalım bakalım.
Ne yapıyorsun?
Tek başına üç oyuncu etrafında. Yerde kaldı. Faul bekliyor. Devam dedi. Ramazan Keleş.
Evet.
Uzun mesafeli top.
Şöyle yapalım arkadaşlar.
Hayli ileride. Yalçın avantajlı.
Diğerlerini şöyle küp küp.
C C.
Sen getirdiğin için şu seninle konuşmuyorum anne.
Bentley önüne geldi. Boli. Erhan. Ercan. Savic'in içeriye giremedi.
Evet.
Batuhan, Serkan. Sağda boşluk var. Şimdi o noktaya doğru. Vrsajevic ön tarafta. Vrsajevic aldı topu. Kaleyi düşündü. Savunmadan dönüyor. Kontratak şansı olabilir Samsunspor'un.
Yapalım, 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 yapalım.
Sol kanada.
Yapalım, yapalım, yapalım. Biraz meyveler benim vaktimi aldı.
Pas hızlı. C C'den taç.
Birbirine diyor geri bana bırakıyorlar.
Vrsajevic. Serkan.
Evet, şöyle.
Biraz önce faul beklentisi içerisindeydi. Nadir oyuna devam etti.
Evet, doğradım. Kivilerim şuradan son bir tane kaldı.
Ercan.
Bunu da yapacağız. Kiviler azar azar doğrandığı için zaten.
Burak ve Serkan.
Ama sen bittin anne. Hı.
Serkan'ın pası Batuhan.
Ama artık seninle
Evet.
Ali.
konuşmayacağım.
Hareketlerine, laflarına dikkat et. Bana teşekkür etmen gerekiyor şu anda sana kahve
Evet.
Ali.
yaptığım için. Şımarma.
Bir karşısında
Evet.
Blumaç. Ercan.
Az kaldı, bitecek şimdi.
Tekrar Blumaç.
Sonra bisküvilerimizi doğrayıp buzluğa yerleştireceğiz. İstediğiniz saat diliminde çıkartıp yiyebilirsiniz.
Ali çalışıyor.
Ay, bye, can baba.
Trabzonspor. Ali yaklaşan arkadaşları fazla olmayınca sorun yaşıyor.
Sen nokta olsun.
Bu arada bir faul kararı. Bentley yerde kaldı. Yalçın faul noktasında.
Aman. Ben sana oturuyorum. Ama kızım böyle şey olur mu?
Kivilerimi de doğradım. Şimdi bisküvilerimi kırmaya başlayacağım.
Çok
Vakit çok hızlı geçtiği için ben hemen doğrayıp geleyim.
Gerisinde
O zaman ben bunu şimdi kabıma yerleştireyim.
Yerde Denizhan orta şansı arıyor.
Sizlerle sizin yanınızda da. Buraya toplayalım, öyle gelelim.
Yanında
Evet, şimdi hemen şeyimizin içine güzel yine yerleştirelim.
C C.
Koydular beni biliyor musun?
Ha, dikkatli olacağım çünkü fazla var.
Yani verdiler beni.
İnşallah dökmem. İnşallah diyorum, inşallah.
Yönü değişecek C C.
Dökerim. Kivilerden <laughs> döküyorum şimdi.
Yalçın.
Seyit Battal Gazi gibi atlarım üstüne, haberin olsun.
Ben de seni yedi yukarı.
C C.
Heh, Seyit Battal Gazi gibi atlarım.
Evet, inşallah dökmemişimdir şu an.
Yukarı.
Nasıl yeri yıkmıyorsun göster.
Döktüm mü? Tamam, yeniden alırız nasıl olsa.
Burak.
Evet, şöyle.
Atlattırmayın bana ananın adı.
Tam dipte olanlar biraz şeyimi yaktı ya. Canımı.
Ha işte böyle.
Berke bir pas. Araya girdi. Yasin çabukluğunu gösterdi.
Ay çok güzel yapıyorlar ya. Şu an hepsini yesim var.
Kerem.
Evet, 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 evet.
Yalçın. Boni kaptırıyor topu.
Evet.
Yine Samsunsporlu oyuncularda Erhan.
Hmm.
Yasin koştu. Yasin.
Hemen dışa düşenlerden alalım. Hemen alamadım.
bir sıfırlık Yurtport Samsunspor üstünlüğü devam ediyor.
Hı.
T R T Spor Liginde
Ama altı orada içeceğim biliyorsun.
Evet, şimdi ben bisküvileri de
dördüncü tribünde
Hayır.
doğrayalım.
Kenara pas.
Kızım şımarık hareketler yapma.
Şunu şuraya koyalım.
Rum.
Şunu, bak şunu götürüp gelelim.
Kahvesi.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen bisküvilerimizi alıp şunun içine
Sen biliyor musun
sıfırlık
yapalım.
Sen biliyor musun?
Apartmanda.
Yurtport
Dökelim yani, kıralım.
Normal
on dokuzuncu haftanın bu önemli mücadelesinde
Gülseren Budayıcıoğlu psikiyatrisini ele alınmış ya şey dizi.
Yalan canım, abartı.
İşte ona gelen hastaları da aynı Masumlar
Orta gelmişti.
Ama siz bunları göreceksiniz.
Apartmanı'nı anlatıyor. Çöp Apartmanı diye. Konu başlıkları gelen hastaların sırayla şey anlatması.
Elim ıslak olduğu için biraz yapışıyor elime ve elim şey yapıyor böyle.
Şey olanları, çok dikkat çekici olanları.
Hı.
Daha kötü haldeler dizideki kadar değil. Abartı değil yani.
Sürpriz biçimde
Buradaki
İnanma öyle
geldi gol.
daha abartı, anladın mı?
şeylere.
Kerem
Abartı kitabım ya.
Aslında şeyler çok pisler yani.
mücadelesi devam ediyor.
Bakım bakıma muhtaçlar.
Kitabım yazsın diye.
Böyle temiz değiller yani.
Salih'in pası.
Kitabım kitabım yazsın diye.
Batuhan hatası yaptı.
Temizleyemedikleri için sıra gelmiyor artık.
Gökhan araya girdi ve topu ağlara yolladı.
O kadar çok uğraşıyorlar ki.
Takımını bir sıfırlık üstünlüğe taşıdı.
Evet, bakıyoruz.
Mesela diyor ki gusül abdesti almaya gidiyorlar diyor.
Hı.
Ama diyor kafalarına düşünce geldiği için kötü düşünce diyor.
Yılmaz Samsunspor kullandı.
Sırf ondan tekrar başa alıyorlar diyor. Abdestlerini ve saatlerce bunun üzerine kalıyorlar diyor mesela burada.
Evet. Dökelim, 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 dökelim.
Sevic.
Çok da toz gibi olması,
Anneleri bana izin vermiyorlarmış mutfağa
Biliyorsunuz anne.
çok da büyük olması.
girmesine. Baba da aç kalıyor diyor mesela.
Belki anne.
O da doğru.
Allah Allah.
Şeker hastası diyor.
Sevic.
Allah Allah.
Yalçın atmadı top. Yalçın araya girdi. Kerem.
Hiç sıcak değil anne bak.
Serkan.
Afiyet olsun.
Denizhan, Serkan.
Az kaldı zaten.
Ceza sahası Batuhan. Batuhan.
Bitti.
Son çizgide çevirmeye çalışıyor.
Çöpler doğru. O apartmanın onların bütün dairelerdeki kiracıları çıkartmışlar.
Pası aktardı Denizhan. Yaptı ortayı kale
Hı.
Daireleri çöp poşetleriyle doldu yani düşün.
sahasına. Aynı önce kaleci alıyor topu.
O zaman hepsini yapıp gelelim arkadaşlar.
Annemi
Evet. Evet, ben şimdi bunu karıştıralım güzelce.
Bitirdi.
Yine gelelim.
babamın
Evet arkadaşlar, ben onu güzel yine karıştırdım.
Devam ediyor. Yerden aldı.
Şöyle.
Ben şimdi istediğiniz bir kap olabilir. Benim kalpli değil, kareli değil, istediğiniz olabilir. Ben şöyle bir kabım var. Bu kaba dolduracağım. Böyle böyle. Bakın şuradan alacağım kaşık, kaşık.
Oyuncular arasında diyaloglar, tartışmalar yaşanıyor.
Şuradan dökeceğim. Böyle dökelim. Şöyle güzel. Evet. Dökelim.
Serbest vuruş biraz sonra kullanılacak. Ramazan Özcan diyaloglar.
Ben o zaman bunu arkadaşlar doldurayım geleyim.
Ramazan Keleşyan.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu buzluğa koyacağız. Şöyle oldu. Ben güzel.